Değerli izleyenler, Önce Sağlığa hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bu hafta yine Önce Sağlık'ta göz hastalıklarını konuşmaya devam edeceğiz. Önce Sağlık'ta bugün Deha TV stüdyolarında Özel Yaylalı Göz Hastanesi göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Kemal Yayla bizlerle birlikte. Öncelikle değerli izleyenler, sizler Deha TV ekranlarına hoş geldiniz. Hocam siz de stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün göz hastalıklarından gözlükten kurtulma yöntemlerini izleyicilerimize paylaşacağız.
Evet.
Yine sorularımızı derledik, merak edilenleri topladık. Sorularımızı Kemal hocamıza soracağız. Sağ olsun o da bugün yoğun temposunun arasında bizlere zaman ayırdı. Tekrarında yine teşekkür ediyorum kendisi hocamın. Hemen program başlangıcında onu bir söyleyeyim. Tabii değerli izleyenler, bugün bu konuyu işleyeceğiz ama genel göz hastalıkları ile ilgili de bizlere yayın süremiz boyunca bağlanabilirsiniz ya da WhatsApp hattından sorularınızı iletebilirsiniz. Hemen Kemal Hocam sorularınıza da yanıt verecek, cevap verecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Çünkü en son programda da oldukça yayın bitiminde çok telefon geldiği için alamamıştık. Genelde WhatsApp hattından olan sorularınıza cevap vermiştik. Yayın süremiz boyunca da telefonlarınıza yer vermek isteriz. Biraz sonra onlara da başlayacağız. Bilgi vermiş olalım. Hocam gözlükten kurtulma ameliyatı oldukça da popüler. Hatta en son genel olarak bakıyorum izleyicilerimizin merak ettiği no touch lazer var.
Evet, evet.
Onlardan da bahsetmenizi isteyeceğim biraz sonra ama öncelikle hocam lazer ameliyatında hangi göz bozukluklarından biz kurtulabiliriz?
Evet.
Onunla başlayalım isterseniz söze.
Evet, 3 tane temel göz bozukluğu: miyopi, uzağı net görememek, hipermetropi, daha çok yakını net görememek ve astigmat dediğimiz 3 tane temel göz bozukluğunun çaresi olarak lazer ameliyatı sunuluyor hastalarımıza, dileyen hastalarımıza.
Evet. Evet.
Bu üç temel bozukluk lazer ameliyatlarıyla çok başarılı bir şekilde ameliyat edilmekte.
Yapılıyor.
Evet.
Peki hocam genelde hani şey olayı var. Her göze yapılabilir mi bu olay?
Evet. Şimdi uygun, evet, uygun olan her göze yapılabilir.
İzleyicilerin en çok merak ettiği durum.
Uygun olan.
Uygun olan, o önemli ama.
Evet. Şimdi bu uygunluk kriterlerinden de tabii bahsetmek lazım.
Evet.
Bizim lazer ameliyatları için aslında 3 tane temel kriterimiz var. Birincisi hastanın yaşı uygun olacak. Şimdi gelişme çağındaki bir genç, bir çocuk için lazer ameliyatı çok uygun değil. Çünkü hala gelişme çağında, hala gözün bozukluğu ve gözün gelişimi devam ediyor.
Evet hocam.
Ve bu aşamadayken yapılacak herhangi bir ameliyat kişinin gözüne zarar bile verebilir. Gelişme çağında, çocukluk çağında.
Evet hocam.
Bu nedenle kişinin en azından 18-20 yaşına gelmiş olmasını istiyoruz. Yani yaş kriterlerimizden birisi lazer ameliyatları için.
Evet.
Onun dışında numarasının, hastanın numarasının en az bir yıl boyunca sabit kalmasını istiyoruz. Gözlük numaralarının ilerlememesini istiyoruz uzunca bir zaman. İdeali de bir yıldır bizim için. Yine üçüncü bir kriter de gözün lazer uygulanacak olan kornea tabakasının uygun özellikte olmasını istiyoruz. Kornea gözümüzün bu ön saatin camına benzeyen saydam tabakasının ismi. Biz lazeri bu kornea denilen tabakaya yapıyoruz.
Evet.
Yani bu üç tane kriter: hastanın yaşı, numarasının durmuş olması ve korneanın uygun olması üç temel kriter olarak sayabiliriz. Tabii onun yanı sıra gözün genel anlamda sağlıklı olması da bizim için önemli. Gözün içindeki mercek, retina tabakası sağlıklı olacak. Bu yapılan ameliyattan en iyi faydayı görecek.
Evet hocam.
Gözün yüzeyinde kuruluk olmayacak, önemli bir iltihap, leke, korneada leke olmayacak. Bunlar bizim istediğimiz diğer ek kriterler, öyle söyleyelim, evet.
Kriterler. Evet hocam. Peki hocam ameliyat öncesinde gözümüze hangi muayeneler, hangi tetkikler yapılıyor? O süreç uzun mu?
Evet.
Yani gözün arkası önü nasıl bir yol izliyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Onları da bir bahsederseniz memnun oluruz.
Şimdi az önce bahsettiğim gibi gözün sağlıklı olmasını istiyoruz bu ameliyat için.
Evet.
Gözde başka bir rahatsızlık olmamasını istiyoruz.
Evet.
Ve bunun için de tabii bazı testler yapmamız gerekiyor. Birincisi genel bir görme muayenesi. Yani hastanın numaralarını tespit etmek için ve görme seviyesini tespit etmek için bir görme muayenesi yapıyoruz. Bunun yanı sıra tabii numaraları tespit ediyoruz. Hastanın numaralarını tespit ediyoruz. Bunun yanı sıra hastanın göz tansiyonu değeri önemli bizim için. Gözün ön kısmında kornea dediğimiz bu tabakaya yaptığımızı söyledik. Burada herhangi bir leke, iz olmadığından emin olmamız, burayı muayene etmemiz gerekiyor. Sonra hemen irisin altında lensimiz var, merceğimiz var. Katarakt gibi ona benzer herhangi bir sorun görmeyi bozacak. Daha sonra lazer ameliyatından sonra görmede sorun yaratacak başka bir sıkıntının olmadığını bilmek istiyoruz ve gözün retina tabakası, görme sinirlerinin olduğu tabakanın da sağlıklı olmasını istiyoruz tabii ki.
Evet hocam.
Yani genel bir göz muayenesi yapıyoruz, görme muayenesi yapıyoruz. Hastanın gözünü, göz bebeğini büyütüp damlalarla büyütüp gözün arka kısımlarından da emin olmak istiyoruz.
Temel muayenelerimiz bunlar. Ayrıca korneadan yine az önce bahsettiğim kornea topografisi dediğimiz bu tabakanın ameliyata uygun olup olmadığını kornea topografisi dediğimiz testle bilmek zorundayız, görmek zorundayız. Şimdi korneanın kalınlığı inceliği bizim için çok önemli. Eğer yeterli kalınlıkta değilse bu tabaka, kornea tabakası lazer ameliyatı için uygun değildir hasta.
Evet.
Bazen kalınlığı iyi oluyor hastanın kornea tabakasının fakat yüzey çok düzgün olmayabiliyor. Kornea yüzeyi burada görüldüğü gibi kubbe gibidir. Yani saatin camı gibidir. Çok düzgün bir tabakadır.
Evet.
Eğer kornea yüzeyi eğri büğrü ya da sivri ise, istenilen özelliklerde değilse hasta ameliyat için uygun olmuyor. Az önce bahsettiğimiz gibi yani korneanın topografisi, korneanın kalınlığı, inceliği ve yüzey yapısını bize gösteren topografi filmini çekmemiz gerekiyor hastalara. Kurulu gözden bahsettim. Yani göz kuruluğu var mı? Onun testini yapıyoruz. Göz kuruluğu da çünkü bizim için önemli.
Evet hocam.
Ameliyattan sonra hastanın gözünde acıma, batma gibi kuruluğa bağlı sıkıntıların oluşmasını istemiyoruz tabii ki. Yapılan testler bunlar.
Bu şekilde.
Genel bir göz muayenesi ve korneanın topografisi incelenmesi önemli bu ameliyat için.
Evet. Peki hocam ameliyat esnasında hani genelde biz Türk milleti biraz meraklıyızdır.
Evet.
İşte internet platformlarındaki bazı video kanallarında da bunlara ister istemez bakıyoruz. Haliyle biraz hastalarda gergin olabiliyor. Çünkü göz gerçekten çünkü operasyon anında biraz çok düşündüğümüz belki de bir organımız.
Evet.
Ağrı oluyor mu ve ameliyat ne kadar sürüyor hocam? Onu da bir öğrenebilir miyiz sizden?
Şimdi bizim lazer ameliyatımız aslında çok ağırlı bir ameliyat değil.
Evet.
Hastalarımızın gözünü biz damlayla uyuşturuyoruz. Bu damlalar lokal anestezik damlalar ve ameliyatımız da zaten çok uzun süren bir ameliyat değil. Yaklaşık 10-15 dakika gibi düşünülebilir her iki göz için. Toplam ameliyat süresi 10-15 dakika gibi düşünülebilir. O nedenle biz hastalarımızın konforuna çok önem veriyoruz ameliyat sırasında. Hem hastanın rahat olması hem bizim de ameliyatı rahat bir şekilde yapabilmemiz için bu şey önemli. Yani hastanın ağrı duymaması önemli ve hastamız gerçekten de ağrı duymuyor. Damlayla uyuşturuyoruz.
Güzel.
Herhangi bir lokal, yani iğneyle uyuşturmaya ya da hastayı bayıltmaya gerek yok lazer ameliyatlarında.
Gerek yok. Hocam o zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Yani bu 10-15 dakikalık süre yani hazırlandı, yani işlem yapıldı.
Evet.
Yani toplam ameliyathaneye girdi, dinlendi, çıktı, operasyon yapıldı o şekilde o zaman. Yani bu şundan dolayı diyorum.
Evet, toplam.
Şimdi ister istemez izleyicilerimiz onlar da soruyorlardır bu soruyu. 30 saniyede işte no touch lazer deniliyor.
Evet.
Haliyle yapılan işlem aslında çok kısa.
Kısa. Tabii aslında bu 10-15 dakikanın içinde hastanın ameliyat masasına yatması, hastanın gözünün silinmesi, gözünün steril bir örtüyle örtülmesi, sonra göz kapağını açan bir aletimiz var, onun takılması, gözün bazı ilaçlarla mikropsuz hale getirilmesi gibi işlemlerle birlikte bu 10-15 dakikadan bahsedebiliriz.
Hazırlanması.
Aslında lazerin kendisi, gözün kornea tabakasına uygulanan lazerin kendisi 30 saniye. Maksimum 30 saniyelik bir işlem.
30 saniye. Evet.
Ama bu hazırlıklar, ön hazırlıklar, sonra ameliyatın sonrasındaki bazı işlemler bu 10-15 dakikalık toplam süreye dahil.
Tabii. Toplam süreden biz bahsediyoruz.
Toplam süre o kadar ama yine de çok kısa bir ameliyat tabii ki iki göz için.
O önemli.
Çok kısa bir ameliyat. Lazerin kendisi 30 saniye, maksimum 30 saniyelik bir işlem.
Maksimum 30 saniye.
Evet, lazerin kendisi o kadar süren bir işlem.
Ki denizimizde yani nihayetinde teknoloji anlamında hocam dünya klasmanında olan her cihazda burada olduğu için o da bizler için büyük bir şans olsa gerek.
Tabii, kesinlikle. Denizli göz ameliyatları açısından gerçekten ileri düzeyde cihazların ve hekimlerin bulunduğu bence bir il.
Evet, kesinlikle öyle. Ki o konuda no touch Lazer'de operasyonlara başlamışsınız hocam.
Evet.
Onları da duyduk.
Başladık, evet. No touch lazere de başladık.
Hayırlı olsun diyelim biz de.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Peki hocam, şunu da ben merak ediyorum. Ben işte birçok lazer çeşidi var yapmış olunan, işte prk yöntemi, Excimer Lazer, no touch, birçok seçenek var ya. Kişi gelip ya ben şunu olmak istiyorum gibi bir seçeneği var mı bu işin, yoksa onun belli kıstasları mı var?
Evet. Şimdi her göz her ameliyat için uygun olmayabilir. Az önce bahsettiğim korneanın yapısı, korneanın topografisini çektiğimizi ve bu haritanın bize ameliyatın hangi teknikle yapılacağına hakkında bir fikir verdiğinden bahsetmiştim. Şimdi hastamız herhangi bir lazer ameliyatını isteyebilir tabii ki ama gözü bunun için uygun olmayabilir. Bunun için uygun olmayabilir ve hastamıza biz hangi ameliyatı uygun görüyorsak açıkçası onu öneriyoruz.
Evet hocam.
Yani burada önemli olan hastanın ameliyat sırasında, ameliyatta daha doğrusu ameliyat sonucunda zarar görmemesi ve iyi görmesi, fayda görmesini sağlamak. Şimdi kornea kalınlığı mesela uygun değilse korneanın kalınlığı, lasik denilen ameliyat için çok uygun olmayabilir hasta. Belirli bir kornea kalınlığında daha ince kornealar biz lasik yapmaya uygun görmüyoruz. Onun yerine PRK daha güvenli bir yöntem ya da no touch lazer daha güvenli bir yöntem olarak hastamıza sunabiliriz.
Evet.
Tabii ki hastamızın isteğini de göz önüne alarak ama eğer uygun değilse de farklı bir seçenek sunabiliyoruz hastamıza.
Sunulabiliyor.
Evet.
Evet, o seçenekler de mevcut. Tabii bu arada ekranlarımızı yeni açan izleyicilerimiz varsa eğer yeniden hatırlatalım. Önce Sağlık'ta bugün Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Kemal Yayla bizlerle birlikte. Bugün değerli izleyenler sizlere lazer ile gözlükten kurtulma yöntemlerini bahsediyoruz. Bununla ilgili merak edilenleri sizlere sunuyoruz. Konuyla ilgili ve diğer göz hastalıklarıyla ilgili de WhatsApp hattından sorularınızla bize katılabilirsiniz ya da canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Onu da hatırlatmış olalım. Hocam görsellerle ilgili üzerine konuşacağınız birkaç nokta varsa onları bir yayına verelim mi arzu ederseniz?
Evet. Evet. Mesela şu an ekranda görünen şeyle ilgili konuşabiliriz. Yani bizim Excimer lazer dediğimiz düzeltme ameliyatları, lazerle göz bozukluğunu düzeltme ameliyatlarına biz Excimer lazer diyoruz aslında.
Evet. Evet.
Teknik lazerin ismi Excimer lazer. Şimdi Excimer lazer aslında iki ana Yönteme ayrıştırılabilir aslında.
Evet.
Dünyada ve Türkiye'de en çok yapılan. Birincisi PRK, onun bir varyasyonu no touch lazer. Diğeri de LASIK olarak ikiye ayırabiliriz aslında temel olarak.
Evet hocam.
Şimdi PRK dediğimiz yöntem kornea kalınlığı yeterli olmayan, bu şeyden bahsetmiştim az önce kornea kalınlığından, yine aynı konuya geliyoruz. Yeterli olmayan ve numarası çok yüksek olmayan bazı hastalarda tercih ettiğimiz yöntemlerden birisi PRK.
Evet.
PRK yönteminde korneanın, bu tabakanın yüzeyini kaplayan bir hücre tabakası vardır, epitel deriz.
Evet.
Onu sıyırırız hemen ameliyat sırasında yüzeye, kornea yüzeyine lazeri uygularız. Lazeri uygularız. LASIK denilen diğer yöntemle de korneadan bir tabaka kaldırırız. Flap deriz biz buna.
Evet hocam.
Bir kalınca bir tabaka, yani çok kalın olmasa bile bir tabaka kaldırırız ve lazeri bu tabakayı kaldırdıktan sonra uygularız kornea yüzeyine.
Evet.
PRK'da herhangi bir tabaka kaldırmıyoruz, sadece yüzeyi sıyırıyoruz. LASIK yönteminde de bir tabaka kaldırıyoruz. Dolayısıyla LASIK yönteminde korneanın daha kalın olması lazım, yeterli kalınlıkta olması lazım.
Evet hocam.
Bu tabakayı kaldırabilmemiz için tabakayı kaldırıp lazeri uyguluyoruz ve tabakayı tekrar üzerine örtüyoruz. Lazer uyguluyoruz.
Evet.
Bu LASIK yöntemi. PRK'da herhangi bir tabaka kaldırmıyoruz. Sadece yüzeydeki epiteli sıyırıyoruz. No touch lazerde de sıyırma işlemini ve sonraki excimer lazeri lazer cihazı yapıyor. Yani biz PRK denilen yöntemde yüzeydeki sıyırma işlemini elimizle yapıyoruz, dokunarak yapıyoruz aletlerle. Ama no touch'ta da dokunmadan ameliyat sırasında ne yüzeyi sıyırmada ne de lazer uygulamada hastanın gözüne dokunmadan tamamen dijital bilgisayar şeyiyle, desteğiyle bu lazer işlemini yapıyoruz. No touch lazer yönteminde.
Evet.
Ben yine slaytlarla ilgili de konuşabiliriz ekrana yansıyan.
Evet.
Evet, bu.
Onlar üzerine de bir konuşalım.
Evet.
Burada mesela lazer ışın veriyor galiba.
Evet, bakın LASIK yönteminden bahsetmiştim. Hani kornea yüzeyinden bir parça kaldırıyoruz.
Evet.
Bakın orada daha belirgin olarak görülüyor. Yüzeyden bir flap, bir parça kaldırmışız. Lazer uygulanıyor. Şimdi burada dikkat çeken o kırmızı, sarı, yeşil aslında normalde görünmeyen şeyler.
Evet.
Bu şunu temsil ediyor. Kornea yüzeyinin haritasını temsil ediyor.
Evet. Şu an izleyicilerimiz de detaylı görüyorlar.
Biz buna evet, wavefront destekli lazer işlemi diyoruz. Wavefront. Yani korneanın bir haritasını çıkarıyoruz ve lazer cihazına bu kişiye özgü, tıpkı parmak izi gibi düşünebilirsiniz. Korneanın haritasını cihaza yüklüyoruz. Lazer cihazı da korneaya yapacağı lazer işlemini bu haritayı ya uygun olarak yapıyor. Yani örneğin korneanın bir kısmı, bir bölgesi diyelim biraz ince. Oraya daha dikkatli yapıyor, daha az yapıyor ya da bir kısmı daha çok düzeltmeye ihtiyaç duyuyor korneanın.
Evet. Oo, çok güzel.
O zaman o bölgeye daha fazla lazer uyguluyor. Yani kişiye özgü bir lazer işlemi yapılmış oluyor.
Çok güzel.
Örneğin sizinki de 2 numara, benimki de 2 numara olsun. Ama Gözün yüzeyi aynı değil, kornealarımız aynı değil.
Evet hocam. Aynı değil. Tabii.
Dolayısıyla korneamızın özelliğini cihaz bildiği takdirde size özgü ya da benim düzeltmemi de bana özgü olarak yapması çok daha kişiye özel, evet, wavefront destekli, evet, teknolojisiyle yapılması çok daha uygun oluyor.
Evet. Kişiye özel. Wavefront deniyor hocam. Wavefront teknolojisi. Evet.
Bu en son teknolojilerden birisi.
Çok güzel hocam.
Evet. Onu temsil eden bir slide gösterdik, evet, burada.
Çok güzel. Yine diğer görsellere de bir bakabilir miyiz arkadaşlar? Evet.
Yine burada da wavefront, bu wavefront çekimini topografiden bahsetmiştim kornea topografisi sırasında. Wavefront destekli kornea topografisi cihazıyla yapıyoruz. Yani hasta ameliyattan önce kornea topografisi çekilirken bu cihaz sayesinde wavefront haritasını da çıkarıyoruz hastanın ve biz bunu lazer cihazına yüklüyoruz.
Evet hocam.
Sonrasında lazer cihazı bu haritaya uygun olarak hastanın göz bozukluğunu düzeltiyor. Ve dediğim gibi tıpkı parmak izi gibi kişinin korneası, gözün yapısı farklı.
Evet.
Bu farklılığı da en güzel şekilde şey yapıyor, cihaz düzeltmiş oluyor.
Evet. Yine başka bir görselimiz varsa onları da bir geçelim hocam.
Bakalım.
Onların üzerine de konuşalım.
Değil mi? Karışmış, evet.
Evet.
<laughs> Anlatmıştık, evet.
Bunu anlatmıştık zaten.
Şimdi Wavefront'tan az önce bahsettim. Wavefront önemi nedir? Şimdi biz hep miyop, hipermetrop, astigmattan bahsediyoruz. Fakat bilinmeyen başka göz bozuklukları da var.
Evet hocam.
Aberasyonlar diyoruz biz. Yani daha az bilinen ama gözde görmeyi etkileyen başka şeyler de var, bozukluklar. Bunlar özellikle gece lazer ameliyatı yaptığımız hastalarda, özellikle gece araba kullanırken ya da ışıklara bakarken ışıkların saçılmasına yol açan bazı bozukluklardır, aberasyonlar deriz.
Genelde öyle diyorlar herhalde değil mi hocam?
Evet, bu da hastaların, lazer ameliyatı olan hastaların, geçmişte olan hastaların şikayetlerinden birisidir.
Hastalar da.
Yani tamam ben net görüyorum güzel ışıkta, fakat akşam olunca ışıklar gözümü çok alıyor. Araba kullanamıyorum diyen hastalarımız da oluyor. İşte bunun sebebi aberasyonlar dediğimiz diğer bozukluklar.
Evet hocam.
Şimdi wavefront teknolojisi bu aberasyonları da tespit edip düzelttiği için ameliyat sırasında hastanın bu üst tarafta görünen kamaşma şikayeti de ortadan kalkıyor.
Evet. Haliyle o iki detayda zaten net görünüyor hocam.
Evet.
Görselde dediğiniz gibi.
Yani wavefront desteksiz olan bir ameliyat üst tarafta örneği. Hasta böyle görüyor. Lazer ameliyatı olsa bile ışıklardan yakınıyor, kamaşmadan yakınıyor.
Evet.
Ama wavefront destekli olanın en güzel şeyi de bu aberasyonlar ortadan kaldırıyor. Yani o bilinmeyen, görünmeyen göz bozuklukları da ortadan kalkmış oluyor bu yöntemle.
Evet, evet. Biraz daha detaylandırmış hocam.
Evet, kesinlikle.
O teknoloji gerçekten güzel.
Evet.
Wavefront teknolojisi.
Teknolojisi lazer cihazlarında ve topografi lazer cihazlarında.
Evet. Tabii o zaman da sonuçlar mükemmel demek hocam.
Tabii ki mükemmele yakın, mükemmel oluyor yani.
Evet, çok güzel. Hocam peki lazer ameliyatından sonra gözümün numaralarının sıfırlanacağı garanti edilebilir mi?
Edilemez.
Edilemez. Bir de bu da çok şey bir durum.
Edilemez. Evet, çok önemli. Şimdi bizim hastalarımıza söylediğimiz şey şu. Gözlüğe ihtiyaç duymayacak seviyede numaralarınızı azaltacağız. Amacımız tabii ki sıfırlamak, yani sıfıra getirmek ama bu her zaman da mümkün olmuyor açıkçası.
Evet.
Burada hastanın gözünde belki 0,25, belki 0,50 ufak bir göz bozukluğu kalsa bile, bir numara kalsa bile bu hastanın gözlük takmasını gerektirmeyecek düzeyde oluyor genelde.
O nedenle her ne kadar dediğim gibi biz cihazlara, bütün ölçümlerimiz, bütün amaçımız, ameliyatımız sıfırlamak, hastanın gözünü sıfırlamak ama canlı bir dokuyla uğraşıyoruz kornea. Ve dinamik bir doku, yani sürekli aslında aktif büyüyen, değişen bir doku.
Tabii.
O nedenle sıfır yapmak olsa bir amacımız her zaman sıfır olmayabiliyor ama tabii biz bunu hastalarımız öncesinde de belirtiyoruz, özellikle belirtiyoruz yani. Çok küçük bir numara kalsa bile artık gözlük takmanıza gerek olmayacak bir seviyede olacak bu.
Evet.
Ve bunu hissetmeyeceksiniz bile belki.
Evet hocam. Evet, yine görsellerle devam edeceğiz. Tabii izleyici sorularımız da geliyor hocam. Onları da paylaşacağım. Hocam Rümeysa Soluk'un annesi yazmış. Sizin hastanızmış.
Evet. Buyurun.
Çok selamlar demiş.
Aleykümselam. Biz de selam söylüyoruz.
Acıpayam'dan bu arada izleyicimiz. Biz de Acıpayam'a selamlar gönderiyoruz. Bu arada Acıpayam ciddi anlamda koronavirüsün de yoğun olduğu ilçelerimizden.
Öyle mi?
Sosyal mesafeye dikkat edelim efendim. Maskeyi lütfen yanımızdan ayırmayalım. Çünkü maske ve temizlik burada çok çok önemli. Ne yazık ki sayılar artmaya devam ediyor. İnşallah en kısa sürede bu sayılar düşsün ve kimseye bir şey olmasın. Yani seni beni yok çünkü çember çok daraldı hocam artık.
Evet. Çok dikkat etmek gerekiyor kesinlikle.
Gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de sağlık çalışanlarımız hocam yeniden sizin de aracılığınızla çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten onların işi daha zor hocam. Ciddi anlamda zor. Hocam demiş ki Rümeysa Soluk'un annesi. Tabi ismini yazmamış. Rümeysa Hanım'ın ismini yazmış. Neden diyor profesörlerin çoğu özellikle profesörlerde daha çok oluyor diyor. Lazer olmayıp kalın kalın gözlük takmaya devam ediyorlar diyor. Esasında bunun herhalde ayrıntısında şu da gizli. Hani herkese toplumda şöyle bir durum var hocam. Herkes lazer olabilir gibi de düşünüldüğü için mi bu? Yani onu bir açıklayabilir misiniz hocam?
Birincisi tercih meselesi. Şimdi bir kişi eğer gözlükle yaşamaktan mutluysa, ya ben göz ya da gözlükle lensle mutluysa, ben böyle mutluyum.
Ha tabii. Veya lensle.
Yıllardır gözlük takıyorum. Bu benim bir parçam gibi. Hiçbir şikayetim yok diyorsa ameliyat olmak zorunda değil.
Tabii.
Bizim lazer ameliyatlarımız biliyorsunuz şey değil yani tamamen kişinin isteğiyle yapılan ameliyatlar.
Tabii tabii.
Acil ameliyatlar değil, mecburi ameliyatlar değil. Kişi gözlükten kurtulmak istiyorsa lazer ameliyatı olur. Ama
Ya mesela estetik gibi hocam. Kişi burnundan mutludur.
onun gibi yani kişi gözlük takmaktan mutluysa, gözlük takmayla ilgili hiçbir şikayeti yoksa tercihidir.
Örnek veriyorum yani burnunu estetik yaptırmayabilir yani.
Ameliyat olmak istemez.
Tabii.
Hı.
Onunla alakalı.
Evet. Belki buna korkuyordur, belki cesaret edememiştir, belki duyduğu şeyler geçmişte uzaklaştırmıştır kişiyi.
Tabii. Hocam şöyle de olabilir belki. Toplumda genelde hani şöyle de konuşulur hep. Mesela lazer ameliyatı oldum diyor. Göz numaralarım geri geldi. Halbuki uygun göz olsaydı o, değil mi?
Evet.
Yani ben sizin anlattıklarınızdan şu an onu çıkartıyorum.
Evet, yani.
Uygun göz olsaydı o göz belki geri gelmeyecekti. Belki yapılmayacak göze bir tedavi uygulandı.
Evet.
Orada da yani hekimin tecrübesi bence cihazın yanında o da oldukça önemli hocam.
Evet. Şimdi bir tarafta da çok memnun olan hastalarımız var ya da arkadaşlarım var benim çevremde. Göz doktoru arkadaşım da var, diğer doktor arkadaşlarım var diğer branşlardan. Bir de o tarafı var işin, yani bazı kişiler yaptırmayı belki istemiyorlar kendilerince.
Eski hekimlerden bahsettiler. Kalın gözlük takan. Belki önermiyorlar kendileri ama ben de bir diğer tarafından bakıyorum işin. Çok mutlu olan, gözlükten kurtulduğu için hayatı değişen,
Tabii. Tabii. Belki göz yapısı da uygun değil hocam.
evet, kişiler var.
Öyle de bakmak lazım.
Evet, kesinlikle çok mutlu insanlar da var.
Sadece hani tercihten öte belki göz yapısı da uygun değil yani. Öyle bir durum da olabilir yani.
Göz yapısı uygun olmayabilir. Bir de teknoloji sürekli gelişiyor. Bakın size birkaç teknolojik şeyden bahsettim.
Evet, evet.
İşte Wavefront'tan, No Touch'tan, femtosaniye lazer gibi sürekli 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 bir gelişme var. Yani hep kusursuzu arayan bir teknoloji bu.
Evet, evet hocam.
Biz de hekimler olarak sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Yani 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl önceki teknolojiyle bugünkü teknoloji aynı değil. 10 yıl sonraki teknoloji de belki daha farklı olacak.
Daha da belki daha iyi olacak tabii.
Evet, daha da iyi olacak. Şimdi yaşlı bir göz hekimi, şu an yaşlı olan bir göz hekimi belki 20 sene, 30 sene önce bu teknolojiyle ameliyat olmak istemedi belki. Evet, evet.
Olabilir. Tabii.
Bu tür olasılıklar var ama dediğim gibi eğer kişinin gözü uygunsa, kişi istekliyse, bunu istiyorsa, biz yaptığımız muayenelerde, testlerde hastanın gözünün bundan fayda göreceğini, zarar görmeyeceğini düşünüyorsak hasta kim olursa olsun bu ameliyatı düşünebilir.
Evet. Evet.
Yapılabilir yani.
Peki hocam, şimdi no touch lazer çok popüler gerçekten toplumda nedir ne değil no touch sürekli her yerde de görüyoruz.
Evet.
Bugün internet ortamlarında dışarı çıkıyoruz, her yerde görüyoruz. Nedir hocam bu no touch lazer? Bu işin en son artık gelinen noktası mıdır hocam bu durum?
Şimdi no touch aslında Türkçesi el değmeden, el değmeden yapılan lazer işlemi.
Evet.
Bahsettim az önce kornea tabakası, gözümüzün ön saydam tabakası kornea. Biz lazeri buraya uyguluyoruz.
Evet.
Şimdi daha önceki yöntemlerle hep korneanın yüzeyine bir işlem yapmamız gerekiyor. Elimizle dokunarak, mekanik olarak bir işlem yapmamız gerekiyor lazer ameliyatı sırasında. No touch yöntemiyle korneayı ameliyat sırasında herhangi bir temasımız olmuyor.
Güzel.
Korneadan ameliyatın başında kornea yüzeyinin sıyrılmasından bahsetmiştim. Bu hazırlama işlemi, kornea yüzeyinin sıyrılması, sonrasında excimer lazerin uygulanması aşamasında hekimin eli değmiyor. Cihaz daha önceden çekilen bu kornea topografisi, wavefront destekli kornea topografisi yardımıyla cihaz gözü tanıyor.
Evet.
İşlemi başlatıyor. Tabii hekimin de gözetimi altında. Lazer işlemini başlatıyor. Hekim herhangi bir temas etmeden gözün yüzeyine işlem yapılıyor.
Evet hocam. Evet hocam, devam edeceğiz. Kısa bir aramız var.
Tamam. Biraz sonra.
Bu arada izleyici sorularını da arkadaşlarım ulaştırıyorlar. Onları da cevaplayacağız. Değerli izleyenler, kısa bir ara, az sonra devam edeceğiz.